BİM 8 Mart kataloğunu gelin beraber inceleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. 50 inç Ultra HD Google TV 11.000 lira. 32 inç Android Smart TV 4300 lira. Spark cep telefonu 5500 lira. Casper cep telefonu 5000 lira. Kulaklık 279 lira. Şarj aleti 349 lira. Powerbank 279 lira. Alarmlı saat 400 lira. Ses ve görüntü aktarım cihazı 249 lira. 70 santim katlanır yer sofrası 319 lira. Kırıcı delici matkap 1600 lira. Mini tornavida seti 349 lira. Makaralı kablo 5 metre 349 lira. İç cebe beyaz plastik boya 360 lira. Tavan boyası 400 lira. Profesyonel step metal merdiven 649 lira. Silikon tabancası 75 lira. Plastik boya karıştırıcı 49 lira. Parmak rulo 29,90. Cam kazıma aparatı 35 lira. Beşli boyacı seti 129 lira. Beyaz silikon 54,50. Şeffaf silikon 54,50. Silikonize mastik 39 lira. Pas sökücü sprey 45 lira. Ders tamir dolgusu 59 lira. Çok amaçlı elastik kova 79 lira. Şeffaf koli bandı 39 lira. Akrilit silikonize çift taraflı bant 29 lira. Tamir bandı gri renkte 29 lira. Çift taraflı köpük bant 18,75. Koli bandı tekli 14,50. Anahtar komülatör priz 29 lira. Karma bant ve askı çeşitleri 39,5 lira. Tamir bantları 59 lira. Sarı çizme 179 lira.
Kurbağacık anahtar 189 lira. Tornavida seti 124 lira. Allen anahtar takımı 125 lira. Demir testere kolu 79 lira. Çatal başlı çekiç 75 lira. Lavabo açma sustası 75 lira. Kapı pencere izolasyon bandı 69 lira. Profesyonel maket bıçağı 59 lira. Şerit metre 69 lira. Universal mobilya sabitleme kiti 55 lira. Hızlı yapıştırıcı 59 lira. Metal sabit sırık 59 lira. Ahşap saplı çekiç 69 lira. Kontrol kalemi elektrik bandı seti 49 lira. Profesyonel oto fırçası 59 lira. Plastik çekpas 49 lira. Mucize temizleme pastası 39 lira. Cırt kelepçe seti 39 lira. Örme eldiven 29 lira. F50 tüp silikon 39 lira. Vantuzlu yükseltici stoper makine ayağı 49 lira. Swish 4 349 lira. Swish 4 kadın ve erkek 99 lira. Kadın yağmurluk 99 lira. Çocuk yağmurluk 99 lira. Kadın ve erkek ayakkabı %100 deri 189 lira. Namaz elbisesi 169 lira. Şal penye 59 lira. Mevlüt örtüsü 135 lira. Desenli seccade 65 lira. Tesbih zikirmatik set 69 lira. Taşlı zikirmatik 49,5 lira. Tesbih seccade set 89 lira. Önü kapalı eva terlik kadın 119 lira. Önü kapalı eva terlik erkek 119 lira. Otantik premium masa örtüsü 85 lira. Kapı önü paspası 39,5 lira.
Yazma ipliği 20 gram 8,5 lira. Dikiş seti her bir makara 10 metre 99 lira. Dikiş seti makara 59 lira. Dantel ipliği 39,5 lira. Makara 89 lira. Dikiş ve örgü ürünleri 14,5 lira. Çaydanlık 429 lira. Ahşap kapaklı cam kavanoz 15 santim 700 ml 109 lira. Ahşap kapaklı cam kavanoz 900 ml 119 lira. Ahşap kapaklı cam kavanoz 24 santim 1200 ml 129 lira. Cam kurabiyelik 99 lira. Simli çift cidarlı bardak 99 lira. Frigo bölmeli tereyağlık 59 lira. Basic bölmeli servis tabağı 39,5 lira. Kırmızı kapaklı borcam 89 lira. İkili Tokyo kase 14 santim 39,5 lira. Yuvarlak çerezlik 99 lira. Vera çay seti 169 lira. Figürlü kupa 400 ml 129 lira. Oval tabak ikili 149 lira. Espresso bardağı 95 cc 44,50 üçlü. Saklama kabı 44,50. 800 cc saklama kabı 69 lira. 1900 cc saklama kabı 109 lira. Stormax tekerlekli saklama kutusu 179 lira. Stormax saklama kabı 26,5 lira. Stormax saklama kabı 1,5 litre 22,5 lira. Desenli kahve bardağı 500 ml 11,5 lira. Katlanabilir çamaşır selesi 149 lira. Wondero otomatik temizleme seti 879 lira. Mantar kapak sürahi 75 lira. İkonik meşrubat bardağı 99 lira. Penguen fincan seti 99 lira. İkonik su bardağı 89 lira dörtlü. Çelik termos bardak 189 lira. Çay tabağı 27,5 lira altılı.
Altılı çay tabağı farklı markadan 109 lira. Metal havluluk 12 santim 149 lira. Dekoratif kaşık seti altılı 14,5 lira. Metal peçetelik 17,5 santim 149 lira. Ahşap standlı banyo seti ikili 99 lira. Sütyen yıkama topu 22,5 lira. Telefon tutucu 6,5 lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 18 litre 69 lira. Organizer raf 23,5 lira. Tek fiyat plastik ürünler 15 TL. Ören bayandan yazma 59 lira. Ören bayandan filepalı eşarp 59 lira. İğne oyası ipliği 8,5 lira. Fırfırlı dikişsiz bone 41,5 lira. Düz dikişsiz bone 29,5 lira.